Birinci tema: Erdemler. Birinci dinleme metni. Küçük Sincap'ın yardımsever arkadaşları. Bir gün Küçük Sincap ormanda gezintiye çıktı. Ağaç dallarında dolaştı. Kırlarda papatya topladı. Rastladı içi boş bir ağaç kütüğüne. Küçük Sincap ormanda neler yapmış? Ağaç kütüğünün içinden çat pat diye sesler geliyordu. Küçük Sincap sesleri merak etti. Kütüğün içine baktı. Kütük çok uzundu. Hiçbir şey gözükmüyordu. Küçük Sincap, "Ben de kütüğün içine girerim. Böylece ses nereden geliyormuş keşfederim," dedi. Sizce metnin bundan sonraki bölümünde neler anlatılmış olabilir? Kütüğün içine girer girmez sıkıştı. Çünkü kütük çok dardı. Sincap'ın kuyruğu ve gövdesinin bir kısmı dışarıdaydı. Başı ve kolları ise içeride kalmıştı. Çıkmak için uğraştı. Uğraştıkça canı acıdı. Kütüğün içine iyice sıkıştı. Yardım istemeliydi. Birilerine seslenmeliydi. "İmdat! Kütüğün içine sıkıştım. Yardım edin! Kimse yok mu?" diye bağırdı. O sırada bir tarla faresi geldi sincap'ın yanına. "Merhaba Sincap kardeş, lütfen korkma. Ben şimdi yardım çağırmaya gidiyorum," dedi. Tarla faresi koşarak gitti. Ormandakilere haber verdi. Çok geçmeden herkes küçük sincap'ı kurtarmak için geldi. Acaba sincap'ı oradan nasıl çıkarabilirlerdi? Ormandakiler küçük sincap'ı nasıl kurtarmış olabilirler? Tavşan, "Sincap'ı kuyruğundan çekelim," dedi. Sincap'ın kuyruğu çok acırdı. Dağ keçisi güçlü boynuzlarını gösterdi. "Ben güçlü boynuzlarımla sincap'ı iteyim," dedi. Ama kaplan, "Boynuzların sincaba batar, canı yanar. Başka bir çözüm yolu bulmalıyız," dedi. Tam bu sırada tavşan kütüğün üzerinde bir yarık gördü. "Bu yarık işimize yarayabilir," diye düşündü.
Hemen ağaç kakana haber verelim. Ondan yardım isteyelim, dedi. Ağaç kakana haber verdiler. Geldi ve gagasıyla yarığa tak tak vurdu. Çok geçmeden kütük ikiye ayrıldı. Küçük sincap kurtulmuştu. Yardımsever arkadaşlarına çok teşekkür etti. Bundan sonra gezerken daha dikkatli olmalıyım. Tehlikelerden uzak durmalıyım, dedi. Koray Avcı Çakman, Küçük Sincap'ın Yardımsever Arkadaşları. Kısaltılmıştır.